Evet arkadaşlar, şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Bir diğer önemli kural da arkadaşlarım aslında polinomlarda türevin bağlantısı arkadaşlarım. Bir px polinomunu verip eğer size bir x eksi a'nın n'inci kuvvetine tam bölündüğünü söylüyorsa burada türev yardımıyla şöyle çözebilirsiniz arkadaşlarım. Bakın söylenen ne? Bir px polinom var elimizde ve bu px polinomu x eksi a'nın n'inci kuvvetine tam bölünüyorsa arkadaşlarım, şuradaki n sayısının bir aşağısındaki türeve kadar o noktadaki değer sürekli ne çıkacak arkadaşlarım? 0 çıkacak. Yani söylemek istediğimiz şey şu. Eğer bir px polinomu x eksi a'nın n'inci kuvvetine tam bölünüyorsa buradaki x eksi a'yı sıfıra eşlersek x yerine ne yazacaksınız arkadaşlarım? A yazacaksınız. Bakın yazdım. Ve diyor ki bu değeri yazdığınızda arkadaşlar PA 0, P'nin birinci türevi A0. Ta ki nereye kadar gideceğim? Buradaki üs neyse arkadaşlar bunun bir eksiğine kadar o noktada aldığı değerin ne olduğunu söylüyor arkadaşlarım bize. 0 olduğunu söylüyor. Polinomlar konusuyla türev arasındaki bir bağlantıdır ve önemli bir kavramdır. Şimdi isterseniz bunu örneklerle pekiştirelim arkadaşlar. Şimdi diyor ki Px polinomunu vermiş. Bu x eksi 1'in karesi ile tam bölünüyor. Bakın tam bölünme kavramı var. Ve burada n dediğiniz sayı kaç arkadaşlarım? 2. Peki a dediğiniz sayı aslında kökteki a dediğiniz sayı kaç arkadaşlarım? 1. O halde ben şu kurala göre şunu söyleyebilirim. 1. Noktam 1 ise P1'in ne olduğunu söyleyebilirim? 0 olduğunu söyleyebilirim. 2. Bu üssün bir aşağısına kadar gidecektim arkadaşlar. P türev 1'in ne olduğunu söyleyebilirim? 0 olduğunu söyleyebilirim. 2'nin bir aşağısında birinci türev var. Başka da yazamam arkadaşlar. O halde bu ikisini bir kullanalım arkadaşlar. P1 sıfıra eşitse götürüp bir yerine polinomda yazalım arkadaşlar. P1 dediğiniz x yerine 1 yazarsanız 1 artı 1 artı a artı b'nin 0 olduğunu söyleriz. Buradan ne gelir değerli arkadaşlarım? A artı b dediğiniz direkt kaça eşit gelecek arkadaşlarım? Eksi 2'ye eşit gelecek. Hatta bakın şurada a artı b'yi sormuşuz. Bir de a çarpı b'yi de soralım arkadaşlar. En azından a artı b'yi bulduk. A ile b'nin ayrı ayrı değerlerini de bulalım arkadaşlar isterseniz. Peki p türev 1'e bakacağız. O zaman ben önce şu px polinomunun bir türevini bulayım arkadaşlar. Peki nasıl yazacağım ben bunu? P türev x dediğiniz. Bu ne olacak? Üst başa geldi. Üstü ne yaptım? Bir azalttım, 3x kare.
Buraya geldim, artı 2x artı ax'in türevi nedir arkadaşlar? A'dır. Peki p türev 1'in de neye eşit olduğunu biliyorum? 0'a eşit olduğunu biliyorum. Bu x'i şu çerçeve içerisine alalım. Önemli arkadaşlar. P türev 1 dediğiniz şurada x yerine 1 yazarsanız ne gelecek arkadaşlar? 3 değil mi? Artı 2 artı a'nın neye eşit olması lazım? 0'a eşit olması lazım. O halde buradan a dediğiniz neye eşit gelmeli arkadaşlar? Eksi 5'e eşit gelmeli. Peki a artı b eksi 2 ise ve şurası eksi 5 ise buranın ne olması lazım arkadaşlarım? 3 olması lazım. Dolayısıyla a çarpı b dediğinizde eksi 5 çarpı 3'ten ne gelmeli değerli arkadaşlarım? Eksi 15 gelmeli. Bunu da ekstra olarak bulmamızı istesin arkadaşlar. Peki yine benzer bir soru tipi arkadaşlar. Şimdi sanki şöyle açınca farklı bir şeymiş gibi düşünmeyin arkadaşlarım. Neden? Çünkü x kare eksi 4x artı 4 ifadesi aslında x eksi 2'nin nesidir? Karesidir. Bakın az öncekine benzer bir metotla gidebiliriz artık. O halde n dediğimiz sayı kaç arkadaşlarım? 2 olmak zorunda. O halde benim iki tane eşitliğim var. Bir, P2'nin 0'a eşit olduğunu biliyorum. İkincisi arkadaşlar P türev 2'nin 0'a eşit olduğunu biliyorum. Şu ikisini çerçeve içerisine aldık arkadaşlar. Peki bunları götürüp şimdi yazalım arkadaşlar. P2 dediğiniz 2 yazarsanız ne gelir arkadaşlar? 8 eksi 2a artı b eşittir 0 gelecek. Buradan ne gelir değerli arkadaşlarım? 2a eksi b'nin 8 olduğunu söyleyebilirsiniz sağ tarafa atarsak. Peki türevi lazım arkadaşlar. O halde p türev x'i bulalım arkadaşlar. Bunun türevini yazdırır mısınız bana? Ne gelecek? 3x kare eksi a şeklinde söyleyebiliriz arkadaşlar. İstediği ne? P türev 2'nin neye eşit olduğu? 0'a eşit olduğu. Peki x yerine 2 yazarsanız 3 çarpı 2'nin karesi eksi a 0 ise a dediğimiz buradan ne gelecek arkadaşlar? 12 gelecek. Peki bunu götürdük. Şurada yerine yazdık. O halde 2a eksi b eşittir 8 ise buradan 2 çarpı 12 eksi b 8 ise arkadaşlarım 24 eksi b eşittir 8. B buradan ne gelecek arkadaşlar? 16 gelecek. Peki istediğin arkadaşlarım A ile B'yi çarpmak. A çarpı B dediğiniz 12 çarpı 16'dan 192'yi bize verecek arkadaşlar. Peki burada tekrar edeceğimiz konu şu. Eğer bir Px polinomu veriliyorsa arkadaşlarım, Ve bunun x eksi a'nın parantez üstünde n'inci kuvvetine tam bölünmesini soruyorsa arkadaşlar, şuradaki nokta için şu kuvvetin bir eksiğindeki türeve kadar bütün değerlerinin ne olduğunu söyleyebilirsiniz? 0 olduğunu söyleyebilirsiniz. Yani PA eşittir 0, P türev A eşittir 0, ta ki n eksi 1. mertebeden türeve kadar değerleri 0 olacak arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi türevle süreklilik arasındaki bağlantıyı söyleyelim arkadaşlar. Şimdi bir fonksiyonun herhangi bir noktada türevinin olması için o noktada ilk şart olarak arkadaşlarım o fonksiyon orada ne olmalı? Sürekli olmalı. İkinci olarak arkadaşlar sağ ve sol türevleri birbirine eşit olmalı. Yani bir fonksiyonun herhangi bir noktada türevinin olması için bir süreklilik şartı var. İki, sağ ve sol türevleri birbirine eşit olacak. Dolayısıyla sürekli olması için de arkadaşlar o noktada aslında hem sağ limiti sol limitine eşit olacak ve o noktadaki değer eşit olacak ve ayrıca sağ ve sol türevleri birbirine eşit arkadaşlar. O noktadaki, yani mesela diyelim ki x eşittir a noktası için düşünürseniz arkadaşlar f türev a'ya sağdan giderken f türev a'ya soldan giderken ki değere ne olmak zorunda? Eşit olmalı. Yani sağ türevi sol türeve ne olacak arkadaşlarım? Eşit olacak diyeceğiz. Şimdi fx fonksiyonu herhangi bir noktada türevli ise, bakın türevli ise garanti ne olduğunu söyleyebilirsiniz? Sürekli olduğunu kesinlikle söyleyebilirsiniz. Öncüllü sorularda bu çok çıkacak karşımıza. Ancak arkadaşlar bir fx fonksiyonu herhangi bir noktada sürekli ise o noktada türevli olmayabilir. Hocam bir aksine örnek verir misiniz derseniz mesela arkadaşlar diyelim ki fx eşittir mutlak değer x eksi 2 fonksiyonu düşünelim. Şimdi bunun grafiğini şöyle kısaca basitçe çizerseniz şu gelmez mi arkadaşlar? Bakın şurası 2. Şöyle. Bakın bu mutlak değer x eksi 2'nin nesidir arkadaşlar? Grafiğidir. Bakın dikkat edecek olursanız bu fonksiyon normalde sürekli bir fonksiyon değil mi? Herhangi bir yerde kopma olmamış arkadaşlar. Ancak daha sonra türevin geometrik yorumunda detaylı bir şekilde anlatacağız arkadaşlar size. Bakın şu uç sivri noktalarda türev olmaz arkadaşlarım. Çünkü türev demek aslında geometrik yorum olarak teğet demek. Buradaki teğetler birbirinden nedir arkadaşlar? Farklıdır. Dolayısıyla bu noktada türevi yoktur arkadaşlar. O yüzden bir fonksiyon herhangi bir noktada sürekli ise o noktada türevli olmak zorunda değil arkadaşlarım. Şimdi bu konuyu arkadaşlar isterseniz birkaç örnekle şöyle pekiştirelim arkadaşlar. Şimdi bir grafik vermişiz. Fx fonksiyonunun grafiğini vermişiz ve bu fonksiyonun kaç noktada türevinin olmadığını istiyoruz. Arkadaşlar bakın ilk şartımız her zaman Bir fonksiyonun bir noktada türevini araştırıyorsanız o noktada ilk bakacağınız iş o fonksiyon o noktada sürekli mi değil mi? Şimdi eksi 3 noktasına bakarsanız arkadaşlarım sürekli olmadığını görebilirsiniz değil mi? Neden? Çünkü bunun sol türevi sağ türevinden farklıdır arkadaşlar. Peki eksi 1 noktasına baksanız arkadaşlarım, eksi 1 noktası şuraya baktınız. Burada fonksiyon limiti var. Ancak fonksiyon sürekli değil. Neden sürekli değil? Çünkü limit değeriyle tanımlı olduğu değer birbirine eşit değil. Bunları limitte anlatılmıştır arkadaşlar size. Peki bir noktasına bakalım arkadaşlar. Bir noktasına baktığınızda bu fonksiyonun sol türeviyle sağ türevinin birbirinden farklı, dolayısıyla sürekli olmadığını söylerseniz otomatik türevli olmadığını söyleyebilirsiniz. Ancak ne demiştik arkadaşlarım, bakın şurada herhangi bir nokta sürekli ise o noktada türevli olmayabilir diyoruz arkadaşlar. Bakın sürekli ise türevli olmayabilir ama bir fonksiyon süreksizse kesinlikle türevinin olmadığını söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Peki geldik buraya arkadaşlar. Bakın 3 noktasında limit var. Bakın limiti var. Ancak bu noktada tanımlı olmadığı için arkadaşlar, fonksiyon tanımlı olmadığı için ne olmaz arkadaşlar? Bu fonksiyon sürekli değildir. Sürekli olmadığı için de türevi yoktur diyebilirsiniz. Ve 7 noktasına baktığımızda az önce söyledim. Bunu geometrik yorumda detaylı anlatacağız arkadaşlar. Sivri noktalarda, sivri uç noktalarda ne olmaz? Türev olmaz. Dolayısıyla burada türev yoktur arkadaşlar. O halde kaç noktada? X eşittir eksi 3, x eşittir eksi 1, x eşittir 1, x eşittir 3 ve x eşittir 7 olmak üzere arkadaşlarım 5 noktada türev yoktur. Anlaştık mı arkadaşlarım? Peki. Şimdi ikinci bir örneğimiz arkadaşlar yine bundan biraz daha farklı bir soru ama ona göre daha aslında kolay bir soru. Bakın diyor ki böyle bir fonksiyon vermişim ve türevsiz olduğu noktaların apsisleri toplamını istiyorum. Arkadaşlar ilk şartınız türevde ilk şart ne olması? Sürekli olması. Sürekli olması için ne olması gerekiyordu? Sağ limitin sol limite eşit olması ve o noktadaki değer de bu limit değerlerine eşit olması. Yani tanımlı olması gerekiyor. Şimdi o zaman ben türevsiz olduğu noktaları bulmak için süreksiz olduğu noktaları bulacağım ve ben biliyorum ki bu rasyonel ifadelerde arkadaşlar türevsiz olduğu noktaları bulmak için tanımsız yapan yerleri bulmam lazım. Yani rasyonel bir ifade ne zaman tanımsız olur? Paydayı sıfır yaparsanız tanımsız olur arkadaşlar. O halde paydayı sıfır yapan değerlerde fonksiyon tanımsız olup Süreksizdir ve dolayısıyla bu noktalarda ne olmaz değerli arkadaşlarım? Bu noktalarda türev olmaz. O halde paydayı sıfır yapan değerlerde türev olmayacaksa x kare eksi 3x artı 5 eşittir 0 yapan değerlerde türev olmayacak. Benden de apsisler toplamını istediğine göre aslında bu fonksiyonun kökler toplamını istemiş arkadaşlar. Bu kökler toplamı x1 artı x2 dediğimiz neydi arkadaşlar? Eksi b bölü a'dan kökler toplamı ne gelecek değerli arkadaşlarım? 3 gelecek. Bakın bunu kısaca bir özetleyecek olursak türevle süreklilik arasındaki bağlantı şudur arkadaşlarım. Eğer bir fonksiyon herhangi bir noktada türevliyse, türevi varsa o noktada kesinlikle sürekli olmalı ve sağ ve sol türevleri ne olmalı arkadaşlarım? Birbirine eşit olmalı. Bir fonksiyonun bir noktada türevinin olması için gerekli iki şartımız. O zaman f fonksiyonu herhangi bir noktada türevliyse garanti ne olduğunu söyleyebilirim? Sürekli olduğunu söyleyebilirim. Ancak fonksiyon sürekli ise türevli olmayabilir. Hangi örneği verdik? Mutlak değer fonksiyonu sürekli olduğu halde türevli değildir. Çünkü biliyoruz ki kırık uç noktalarda arkadaşlarım ne olmaz? Sivri noktalarda ne olmaz arkadaşlarım? Türev olmaz. Ancak fonksiyona dikkat ederseniz sürekli bir fonksiyondur.